Konumuz yani ünitemiz doğrusal denklemler. Doğrusal denklemlerde doğrusal ilişki tablosu oluşturma ile ilgili hazırladığımız sorular var. Bu soruları çözmeye çalışalım. Birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki tablolarda x ile y arasında bir doğrusal ilişki verilmiştir. Bu tablolardan hangisinde sayılar arasında bir doğrusal ilişki yoktur? Şimdi doğrusal ilişkinin olması için tablolardaki değişim oranına bakacağız. Değişim oranları aynı olan tablolarda doğrusal ilişki var. Değişim oranı farklı olan tablolarda doğrusal ilişki yoktur. Değişim oranı dediğimiz zaman aklımıza değişim oranı eşittir. Eşit iki bağımlı değişken farkı. Bağımlı değişken neresi? Şurada gördüğünüz gibi y'lerdir. Şu şekilde. Bunlar x'e bağlı olarak değişmektedirler. X de bağımsız değişkendir. Şöyle gösteriyorum bunları da. X de bağımsız değişkendir. Şimdi değişim oranı eşittir. Eşit iki bağımlı değişken farkı. Bunların farklarını alalım. 46'dan 34'ü çıkarıyorum. Bağımlı değişken. 6'dan 4 çıkarsa 2, 4'ten 3 çıkarsa 1, 12. 34'ten 22 çıkarsa 2, 4'ten 2 çıkarsa 2, 3'ten 2 çıkarsa 1. 22'den 13'ü çıkaracağım. 12'den 3 çıkarsa 9. Aynı şekilde 54'ten 34'ü çıkarırsam 20, 34'ten 18'i çıkaracağım. 14'ten 8 çıkarsa 6, burası da 16. 18'den 6'yı çıkarırsam 12. Burada bulduğumuz şey nedir? Eşit iki bağımlı değişken farkı. Sonra 57'den 39'u çıkarıyorum. 17'den 9 çıkarsa burası 8. 4'ten 3 çıkarsa 1, 18. 39'dan 24'ü çıkaracağım. 9'dan 4 çıkarsa 5. 3'ten 2 çıkarsa 1. 24'ten 15'i çıkaracağım. 14'ten 5 çıkarsa 9. 37'den 30 çıkarsa 7. 30'dan 21 çıkarsa 9. 21'den 13'ü çıkarırsak 7, 8 yapar burası. Şimdi değişim oranı eşittir. Eşit iki bağımlı değişken farkı. Bağımlı değişken farklarını aldık. Bölü eşit 2 bağımsız değişken farkı. Bunları da bulalım. Şimdi 15'ten 11 çıkarsa burası 4. 11'den 7 çıkarsa 4. 7'den 4 çıkarsa 3. 14'ten 9 çıkarsa 5. 9'dan 5 çıkarsa 4. 5'ten 2 çıkarsa 3. 19'dan 13 çıkarsa şöyle altına yazacağım. 6. 13'ten 8 çıkarsa 7. 13'ten 8 çıkarsa 5. Özür dilerim. Burası 5. 8'den 5 çıkarsa 3. 20'den 17 çıkarsa 3. 17'den 12 çıkarsa 5. 12'den 8 çıkarsa 4. Şimdi değişim oranlarını tek tek yazıyorum. Şöyle biraz daha yukarı kaldırayım. Değişim oranlarını tek tek yazacağım. Değişim oranı eşittir. Şimdi A şıkkını yazıyorum. 12 bölü 4. 12 bölü 4 eşittir. 12 bölü 4 bir daha yazıyorum. Eşittir. 9 bölü 3. Şimdi 12'yi 4'e bölersem 3. 9'u 3'e bölersem 3. Burasının değişim oranı eşittir. Hepsinde 3'tür. B şıkkına bakıyorum. Değişim oranı eşittir diyorum buraya. 20 bölü 5 eşittir. 16 bölü 4 eşittir 12 bölü 3. O da eşittir. 20'yi 5'e bölersek 4. 16'yı 4'e bölersek 4. 12'yi 3'e bölersek 4. Buradaki de değişim oranı eşittir 4'tür. Bakın A ve B şıklarında doğrusal ilişki vardır. C'ye bakıyorum. Değişim oranı eşittir diyorum burada. 18 bölü 6 eşittir 15 bölü 5 eşittir 9 bölü 3. 18 6'ya bölersem 3, 15'i 5'e bölersem 3, 9'u 3'e bölersem 3. Yani C şıkkının da değişim oranı 3'tür. Hepsinde 3'e eşittir. D şıkkına bakarsam bakın 7 bölü 3 Eşittir 9 bölü 5 eşittir 8 bölü 4. Bunlar birbirine eşit değil. Aynı değil yani farklı. Öyleyse D şıkkında doğrusal ilişki yoktur. A şıkkı 3'e eşit olduğu için hepsi bölümü 3'e eşit. B şıkkında hepsi bölümü 4'e eşit ve C şıkkında hepsinin bölümü 3'e eşittir. Yani burada ise farklı sayılar elde edildiği için A, B, C şıklarında doğrusal ilişki var. D şıkkında doğrusal ilişki yoktur. Şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. Yandaki tabloda X ile Y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre X değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi X değerinin aşağıdaki seçeneklerden hangisinin olduğunu bulmak için ne yapmam lazım? Değişim oranını bulmam lazım. Öyleyse 25 eksi X bölü 12 eksi 8 eşittir X eksi 19 bölü 8 eksi 6. 25 eksi X bölü 12'den 8 çıkarsa 4, X eksi 19 bölü 8'den 6 çıkarsa 2. 2 ile 25'i çarparsam 50 eksi 2x, içler dışlar yapıyorum. 2 ile 25'i çarptım 50, 2 ile x'i çarptım 2x. Eşittir dedim, içler dışlar çarpımı şu şekilde. 4 ile x'i çarptım. Eksi 4 kere 19. 4 kere 9 36. 4 kere 1 4. 3 daha 76 yapar. Eksi 76'yı sol tarafa, eksi 2x'i sağ tarafa alacağım. O zaman şöyle olacak. 50 artı 76 eşittir 4x artı 2x olacaktır. 50 ile 76'yı toplarsak 126 eşittir 6x. 6'ya bölersem burayı da x eşittir kaç olur? 12'de 6 2 defa var. 6'da 6 1 defa var. 21 yapar. Demek ki değişim oranı nedir? Hepsinde özür dilerim. X 21'dir burada. Şuraya 21 diye yazıyorum. Benden istenen şey nedir? Adana'dır. Adana'yı işaretliyorum. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuz. Yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Yine aynı şekilde işlem yapıyoruz burada. 58 eksi X bölü 15 eksi 10. Yani eşit 2 bağımlı değişken farkını eşit 2 bağımsız değişken farkına bölüyoruz. Tek tek böleceğiz. Buradan da burayı x eksi şöyle yazalım. 58 eksi x şeklinde yazıyorum. Burayı da x eksi 26 şeklinde yazacağım. X eksi 26. Burayı 15 eksi 10 şeklinde yazıyorum. Burayı da 10 eksi 7 şeklinde yazacağım. Şimdi 58 eksi x bölü 15'ten 10 çıkarsa 5 kalır. Eşittir x eksi 26 bölü 10'dan 7 çıkarsa 3 kalır. 3 ile 58'i çarparsam 3 8 24, 3 5 15, 2 daha 17, 174 eksi 3 kere x, x eşittir. 5x eksi 5 ile de x'i çarptık. Eksi 26 ile 5'i çarpacağım. 5 kere 6 30. 5 kere 2 10, 13, 130. Eksi 130'u 174'ün yanına alıyorum. Yani 174 artı 130 eşittir 5x. Eksi 3x'i artı 5x'in yanına alacağım. Şu şekilde olacak. Yani 8x eşittir 5x ile 3x'i toplarsam. Şimdi 174 ile 130'u topluyorum. 4, 10, 304 yapar. 304'ü 8'e böleceğim. Buradan x eşittir. 30'da 8 3 kere var. 3 kere 8 24 yapar. 64'te 8 8 defa var. X eşittir 38'dir. Şuraya 38 diye yazıyorum. 38'i Denizli'de işaretliyorum. Şimdi dördüncü sorumuza baktığımız zaman dördüncü sorumuzda yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diyor. Şimdi yine şuradan da başlayabilirim bunu. Şöyle de yapabiliriz. 78 eksi 53 yazıyorum. 78 eksi 53 bölü şurayı da 15 eksi 10. 15 eksi 10. Paydaya yazıyorum.
Bağımlı değişken farkı 78 eksi 53 bölü bağımsız değişken farkı 15 eksi 10. Eşittir diyorum. 53 eksi x. 53 eksi x bölü şuraya yazıyorum. 10 eksi 6. 10 eksi 6. 10 eksi 6'yı yazdım. Şimdi 78 eksi 78'den 53'ü çıkaracağım. 8'den 3 çıkarsa 5. 7'den 5 çıkarsa 2, 25 bölü 15'ten 10 çıkarsa 5 eşittir. 53 eksi x bölü 10'dan 6 çıkarsa 4. Şimdi şöyle yapabiliriz. 25'i 5'e bölersem burası 1, burası 5 olur. 20 eşittir 53 eksi x olur. Eksi x'i bu tarafa, 20'yi sağ tarafa atıyorum. Yani artı x olur burası. 53 eksi 20 olur. X eşittir 53'ten 20'yi çıkarırsak 33 kalır. 33'ü Bursa'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz. Yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi yine aynı şekilde ne yapmamız gerekiyor? Değişim oranını bulacağız. Değişim oranını bulmak için şuradan başlıyorum. Şöyle yazacağım. 50 eksi 32. Sonra 18 eksi 12. Sonra 32 eksi x, 32 eksi x yazıyorum. 32 eksi x bölü 12 eksi 7. 12 eksi 7. Eşittir diyorum buraya. X eksi 11 bölü 7 eksi 5. 7 eksi 5. Birincisini yazmadım. Gerek duyarsanız bunu yazabilirsiniz de. Şimdi buradan 32 eksi x bölü 12'den 7 çıkarsa 5. X eksi 11 bölü 7'den 5 çıkarsa 2. İçler dışlar yapacağım. Şimdi buradan da 2 ile 32'yi çarparsam 64 eksi 2 ile x'i çarparsam 2x, 5 ile x'i çarparsam 5x, 5 ile 11'i çarparsam eksi 55 yapar. Eksi 55 sol tarafa 64'ün yanına artı olarak geçer. Yani 64 artı 55 olur. Eksi 2x sağ tarafa 5x'in yanına artı olarak geçer. 5x artı 2x olur burası da. 9, 11, 119 eşittir 7x. Buradan da x eşittir 119 bölü 7 diyebiliriz. Burada x eşittir 11'de 7 bir defa var. 11'den 7'yi çıkarırsam 4, 49. 49'da 7, 7 defa var. X eşittir kaçmış? 17'ymiş. 17'yi ne yapıyorum? Adana'da işaretliyorum. Şimdi 5. soruda değişim oranını bularak da yapabiliriz. Şimdi burada 17'yi bulduk ya, sağlamayı yapalım. Sağlama nasıl yapılır? Şöyle gösteriyorum. 50 eksi 32 bölü 18 eksi 12 eşittir. 32 eksi 17 bölü, sağlamasını yapacağım için 17'yi buldum. 12 eksi 7 o da eşittir. 17 eksi 11 bölü 7 eksi 5. 50'den 32'yi çıkarırsam 18. 18'den 12'yi çıkarırsam 6. 32'den 17'yi çıkarırsam 15. 12'den 7'yi çıkarırsam 5. O da eşittir. 17'den 11'i çıkarırsam 6. 7'den 5'i çıkarırsam 2. 18'i 6'ya bölersem 3. 15'i 5'e bölersem 3. 6'yı 2'ye bölersem 3. Demek ki bu tablonun değişim oranı 3'müş. Yani bu ne demektir? Bağımsız değişkenle 3'ü çarparsam, bakın 3 kere 5 15. Kaç çıkarırsam 11 olur? 4 çıkarırsam. 3 çarpı 5 eksi 4. Kaç yapıyor? 15, 11 yapıyor. Bakın sonra hangisi geliyor? 3 çarpı 7 21. 4'ü çıkarırsam kaç kalır? 17 kalır. Sonra 3 çarpı 12 eksi 4. O da eşittir. 36 4 çıkarırsam kaç kalır? 32. 3 çarpı 18 54 eksi 4. O da eşittir 50 yapar. Örüntümüzü verdi mi bağımlı değişkeni? Evet. Demek ki yaptığımız işlem doğrudur. Devam ediyoruz. Kaçıncı soruya geldik? Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda da yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diye soruyor. Kısadan yapacağım bunu. 48 eksi x.
bölü 15 eksi 8 eşittir x eksi 15 bölü 8 eksi 4. Şimdi 48 eksi x'i yazıyorum. Bölü 15'ten 8 çıkarsa 7. X eksi 15 bölü 8'den 4 çıkarsa 4 kalır. 4 ile 48'i çarpacağım. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 4 16. 19. 192. 4 ile x'i çarparsam 4x eksi 4x. 7 ile x'i çarparsam 7x eksi 7 ile 15'i çarparsam 105 yapar. Şimdi buradan 7x artı 4x şeklinde yazıyorum. Eksi 4x 7x'in yanına artı olarak geçer. 105 de 192'nin yanına artı olarak geçer. 192 artı 105 diye yazıyorum. Burası 11x eşittir. 192 ile 105'i toplarsam 5 2 daha 7 yapar. 9, 297. Buradan da x eşittir. 29'da 11 2 defa var. 22 yapar. 29'dan 22'yi çıkarsam 7. 77'de 11 7 defa var. 27'yi Denizli'de işaretliyorum. Yani 6. sorudaki x değeri 27 olmalıdır. Devam ediyoruz 7. sorumuza. 7. sorumuzda da kalemimizin rengini değiştiriyoruz. Yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diye sormuş. Şöyle yapıyoruz. 31 eksi x bölü 9 eksi 6. Burası kaç yapar? 3 yapar. 3'ü yazıyorum. Eşittir. X eksi eksi 2. Şöyle yazıyorum. Bakın x eksi eksi 2. Normalde buraya doğrudan x artı 2 şeklinde yazabilirim. Buraya da 6 eksi eksi 2 yazıyorum. 6 eksi eksi 2. Burası ne olur? 31 eksi x bölü 3 eşittir x artı 2. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 6 artı 2 eşittir. O da 8 yapar. Yani 3x artı 6 eşittir. 8 ile 31'i çarparsak 8, 8 kere 3 24, 248 eksi 8x. Şimdi 3x'in yanına 8x'i yazdım. Eşittir 248 eksi 6 olur. Burası 11x eşittir 242 yapar. Buradan da x'i 24'ün içerisinde 11 2 defa var. 22 yapar. 24'ten 22'yi çıkarsam 2 kalır. 22'de 11 2 defa var, 22 yapar. X eşittir 22'yi ne yapıyorum ben? Bursa'da işaretliyorum. 8. soruya bakalım. 8. soruda yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diyor. Bakın şuradan hemen 55 eksi x. 55 eksi x bölü 15 eksi 10 5 yapar burası. Eşittir. X eksi 19 bölü 16. 10 eksi 6. O da 4 yapar. Şimdi 4 kere 55 220 yapar. Eksi 4x eşittir 5x eksi 5 9 45 5 kere 1 5 4 95 yapar burası. 5 9 45 elde var 4. 5 kere 1 5 4 daha 9. 4 kere 5 20 4 kere 5 20 22. Şimdi şöyle yapıyoruz bunu da. 220 artı 95 eşittir 5x artı 4x. Eksi 95 sol tarafa artı olarak geçti. Eksi 4x de sağ tarafa artı olarak geçti. Şimdi buna göre 220 ile 95'i topluyorum. 5, 11, 3. 315 eşittir 9x. Bölersem 31'de 9 3 defa var. 3 kere 9 27 yapar. 31'den 27'yi çıkarırsam 41, 4 özür dilerim. 45, 45'te 9 5 defa var. 35 yapar. 35'i nereden işaretleyeceğim? Ceyhan'dan işaretleyeceğim. Veya şöyle bir bölelim. 315'i 9'a 3 kere 9 27 çıkar. 11'den 7 çıkarsa 4 5 yapar burası. 45'te 9 5 defa var. 5 kere 9 45 yapar. Evet. 9. sorumuza bakıyoruz. 9. sorumuzda yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diye soruyor. Yine x eksi 11 şöyle de yazabiliriz. 23 eksi x bölü 7 eksi 4. Burası ne yapar? 3 yapar. 3'ü yazdım bakın. 7'den 4 çıkarsam 3 kalır. Eşittir. X eksi eksi 1, x artı 1 yapar burası. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır.
Şöyle x eksi eksi 1. 4 eksi eksi 1. Burası 5 yapar. 5. Yani 3x artı 3 eşittir. 5 kere 3 15, elde var 1. 5 kere 2 10, 11. 115 eksi 5x. Burayı 3x eksi 5x sol tarafa artı 5x olarak geçer. 115 artı 3 de eksi 3 olarak geçer. 8x eşittir. 115'ten 3 çıkarırsak 112. X eşittir. 112'yi 8'e böleceğim. X eşittir. 11'de 8 bir defa var. 32'de 8 4 defa var. 14'ü Adana'da işaretliyorum. Yani x'in alacağı değer burada 14'tür. 10. soruya bakıyoruz. Yandaki tabloda x ile y arasında bir doğrusal ilişki tanımlandığına göre x değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şurayı alıyorum bakın. Eksi 21 eksi x. Eksi 21 eksi x bölü eksi 5 eksi eksi 9 artı 5 artı 9 yapar orası. Yani şöyle eksi 5 artı 9 yapar. Şöyle nereye yazsam şuraya yazayım. Şöyle eksi 5 eksi eksi 9. Eksi 5 artı 9 olur. 9'dan 5'i çıkarırsak 4 kalır. Evet. X eksi eksi 49, x artı 49 yapar burası da. Bölü eksi 9, şuraya yazıyorum. Eksi 9, eksi eksi 12. Burası eksi 9 artı 12 yapar. Öyleyse eksi 9 artı 12'yi yazıyorum. Şimdi eksi 21 eksi x diye yazdım. 9'dan 5'i çıkarttım. 4. X artı 49 bölü 12'den 9 çıkarsa 3. Eksi 63 eksi 3x eşittir 4x artı 4 9 36. Elde var 3. 4 kere 4 16 19. 4 9 36 elde var 3. 4 kere 4 16 19. Şimdi şurası 63. Eksi 3x eksi 4x 196 artı 63. Şimdi şuraya geliyorum. Eksi 7x eşittir 6 3 daha 9, 9 6 da 15, elde var 1, 259. Bunu ne yapacağım? Eksi 7'ye böleceğim. X eşittir. 25'in içerisinde 7 3 defa var. Eksi diyorum buraya. 21, 49'un içerisinde 7 7 defa var. Eksi 37. Yani x'in alacağı değer eksi 37'dir. Eksi 37'yi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğrusal denklemler konusu içerisinde verdiğimiz doğrusal ilişki konusunu anlattık. Değişim oranını anlattık. Doğrusal tablolar nasıl oluşturuluyor onu anlattık. Sonra doğrusal tabloda eğer doğrusal ilişki tanımlanmışsa bunların içerisinde bilinmeyen nasıl bulunuyor onları anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.